Herkese merhabalar, Kemik Tayfa diyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi beş rank serisinin bir yeni bölümüyle daha karşınızdayız. Karşınızdayız. Evet, konuşmakta biraz zorlanıyorum çünkü beş saat aşkındır yayın yapıyoruz ve şu anda oruçluyum yani. İki kat benim için zor oluyor. Yayında kendime bir söz verdim. yirmi beş rank belle yapacağım dedim ve bu yirmi beş rankı gerçekleştireceğiz gibi duruyor. Hemen şu anda video girişimizi yaptık. Son yirmi otuz kupayı da sizlerle birlikte kasacağız ve bu videoda bana yardım eden Mahir arkadaşıma ve Hasan'a da teşekkür ediyorum. Onların da YouTube kanalı var, açıklama kısmına bırakacağım. Onlara da benden bir selam götürebilirsiniz tabii ki. Ve bu videoya iki yüz like gelirse gerçekten çok sevinirim. Hemen videomuza geçiyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Arkadaşlar şöyle girişimizi yaptık. Hadi bakalım diyorum, karşımıza değişik değişik komplar. Bu arada buraya gelene kadar kimleri yendik kimleri yani. Belki yüz yüz elli kupa kasana kadar. Snipe mı geldi?
Aa, sniper.
Snipe.
<laughs> Arkadaşlar biz şu anda yayındayız ve yayındaki arkadaşlarımız yedi yüz kupada snipe atıyorlar.
Ne?
Böyle bir şey yok. <laughs> İkinci kişi denk geldi şu anda. Çok teşekkür ediyoruz yani şu anda Rose'a. Ben de başta dedim. Oğlum Rose ne alaka falan dedim. Adam adam snipe'mış abi.
Rosa senden ulti kasıyor.
<laughs> Rose'cum <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Şimdi videodakiler de der abi snipe'la mı geldin buraya? Yok lan, snipe'la falan gelmedik. Ya aynen aynen.
Arkadaşlar hiç snipe yok yani. Oynar.
Bu arada bu yayında yedi yüz kupa kastı. yedi yüz elli kupa birden kasacağız. Benim için bir rekor bu. Ben bu arada yine öldüm. Bu arada karakter hakkındaki görüşlerimi söyleyeyim. Hani beş saattir altı saattir bu karakteri oynayan birisi olarak bence söz hakkım var. Karakter çok güçlü. Hani acayip O P. Ee, yalnız bazı haritalarda iş yapmıyor. Bu ödül avında ama dehşet iş yapıyor. Yani biz buraya ödül avına geçmeden önce mesela savaş topunda falan kasıyorduk. İlk beş yüz kupayı çok kolay kastık. Ama beş yüzden altı yüz semalarında çok zorlanmaya başladık. Daha sonra işte bu ödül avı geldi. Bu ödül avı gelince buraya geçtik ve burada da sanırım bir kez mi kaybettik? Mahir, Hasan bir kez mi kaybettik?
Ee, iki kez olması lazım.
İki kez mi ne kaybettik? Yani yüz elli kupa falan kastık ve sadece iki defa kaybettik. Yük-, yüksek kupada olmamıza rağmen.
altmış bir.
Hemen sıradaki maça geçmeden önce hatta dur şu arkadaşın bir ismini göstereceğim.
altmış bir gelmiş.
Videoda ismi çıksın. Şöyle neymiş? altmış birmiş ismi. Teşekkür ediyoruz altmış bire. <laughs> Sniper'ımız.
yirmi altı rank olacak ya.
Hemen sıradaki maça giriyoruz. Hadi bakayım. Şöyle girişimizi yaptık.
Helal.
İki tane atıcı geldi. Birazcık darlayacaklar bizi ama bence alırız. Darlıyoruz. Yedi bir tane yememiş.
Onları çıkardım oradan hadi. Gelin gelin çıkardım.
Bana bir can. Beni canlasana sen arkadan Hasan bir.
Aynen öyle yapayım.
Ben şunu bir tokatlayayım. Yat aşağı. Çok güzel. Çok güzel abi. O da güzel.
Helal o da.
Helalsin. Ben şuradan darlamaya devam edeceğim. Bu arada yaklaştırmak istemiyorum. Ee, Hasan ben arkadan desteklemeye devam et. Hasar yemeyeyim ben. Çok fazla çok fazla mayın geldi.
Bir dakika abi. Tamam.
Oy, iyi kurtuldum, iyi kurtuldum.
Yersin lan.
Ay ya.
Yersin lan. Afiyet olsun lan.
Evet.
Aga önde miyiz? on dört. Tamam, bizim oy plazma öldürdü. <laughs> Arkadaşlar bu karakterin zaten olayını biliyorsunuzdur. Ee, yan yana iki karakter bir araya geldiğinde seken bir plazma topu var. dört yüz falan mı vuruyor? Kaç vuruyor artık? Öyle bir olay.
altı yüz vurdu.
altı yüz mü vuruyor? Yani ölümcül bir şey ya üç ve üçlerde bu karakter. Yani resmen oyuna üç, üç ve üç için bir karakter geldi. Gidin kasın yani. Şu anda çok O P. O güzel güzel güzelsiniz. yirmi üç, bir tek ben kaldım ayakta.
Aldık abi.
Ben ölmeyeyim. Çok iyi be. Çok iyi be. Bu arada yayın beş saati geçti ve şu anda yetmiş kişi falan izliyor. Onlara da buradan teşekkür ediyorum yani. Bizi yalnız bırakmadılar, sağ olsunlar. Ve şu anda altı yüz otuz sekiz olduk. Sıradaki maçta görüşmek üzere.
Sağ ol abi vallahi beni de aldığın için. Çok güzel kastık, bayağı iyi kastık.
Ne demek, rica ederiz. Sıkıntı yok. Ben bir tane Piper var burada.
Bali var ortada.
Piper.
Bunları buradan çıkaralım. Ondan sonrası bizde.
Arkadaşlar bu arada ben Piper'ı çok severim.
Bak çıkarmamız gerek.
Hani bana bazı arkadaşlar chatte sordu abi Piper mı bu mu falan gibisinden. Hani şu an için maalesef Piper'ı elemek zorundayız bu noktada. Çünkü çok O P. Anasını satayım, çok O P bir karakter ya. Piper'ın maalesef çok fazla antisi var artık bu oyunda.
Aldık aldık geri gel.
Belle onun yerine geçti diye söyleyebilirim artık. Ha aynen, sen beni Hasan bir arkadan destekle, ben şunlara bir saldırıya geçeyim ya. Sen bir düş abi. Yat aşağı. Az rölantada oynayabiliriz. Düşme. Hayır.
Ay.
Oy çok iyiydin.
Helal.
Hasan yakaladım onu. Videoya çıktı orası.
Aha.
<laughs> Dehşet bir şeydi yani.
Uzaklaşır ada- uzaklaşırlarsa adamlar.
Uzaklaştılar. Ha. Bizde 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 tamam bizde bizde. Bu kadar. Bu kadar.
Piper sattı.
Bitti bitti. Bu kadar.
Ya aga be.
Son maça
Son maça mı gireceğiz bundan sonra? Arkadaşlar yani bilmiyorum. Bu kadar profesyonel ve güzel bir yirmi beş rank izleyen kişiler çok şanslı yani. Çok eğlenceli geçiyor bizim için. Ve on bir altı maç oldukça zordu bu arada ama biz tabii ki tokatladık. Bu arada Mahir'le birlikte aynı anda şey olacağız.
Mükemmel ötesi.
O da bakın yedi yüz otuz yedi, ben de yedi yüz otuz sekizim. Çifte mutluluk diyorum ve son maçımıza artık geçiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar son maçımıza girişimizi yaptık. Vallahi heyecan dorukta. Şu an chatte de seksen kişi var abi yayında yani. Hepsi de bu, bu anı bekliyorlar. yirmi beş rank olacak mı diye. Ve son maçta sanırım random verdi oyun. Ve resmen tokatlayacağız.
Öldü.
Hadi bakayım. Hep öldüreceğiz diye bir şey yok. Onu ben öldürürüm.
Ölmedim ben.
Çok iyi lan. Bana bir şey kalmadı. Ay be. Onu kurtaracaktım.
Bu kadar.
Ya Colt Amber ne alaka anasını satayım. Burada Amber'la ne yapacak acaba? Arkadaşlar videoda maalesef <laughs> böyle değişik komplar da geldi. Yani yendiğimiz öyle adamlar geldi ki arkadaşlar. Efi Goodman'den mi dersiniz? Hani oynadığımız kişiler otuz bin kırk bin kupa adamlar geldi bugün. Hani çok güzel maçlar çıktı.
Son elli saniye rank beş.
Aynen aynen. Güzel. Son elli saniye kaldı.
Normalde bu kadar heyecanlanmam abi ama yayında kastık ya full de.
Aynen şu an.
O yüzden ben çok
Abi bir de yani ben savaş günlerini de göstereyim unutmazsam. Hani görsünler. Hani dehşet ul vahşet gidiyoruz ya. Şu anda zaten yüz kişi falan yaklaşık izliyor yayını. yirmi beş rank olacağız arkadaşlar.
bak saldı, oyunu saldı.
Saldılar.
Saldı.
<laughs> Ağlayın lan. Şunu da keseyim. Dur dur dur. Eğim alıştırıyorum elimi arkadaşlar.
Hepsini keseceğim abi. Acımak yok.
Vallahi ben hepsini kestim. <laughs> Yani arkadaşlar sabahtan beri o kadar çok oynadım ki şu karakteri. Elim öyle bir ısındı ki yani anlatamam. En başlarda çok zorlanıyordum. Ve ve o an geliyor.
Ve o an
yirmi beş rank. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. dört yüz jetonda buradan çıkışımızı veriyoruz. Ve şu anda chatte yazan kişilerin isimlerini okumak istiyorum. Videoya çıksın. Buraya kadar beni bırakmayan o arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
dört yüz like.
Emre, Ahmet, e, Night Team, o, e, onun dışında Kral Oyuncu Hasan gelmiş. Kerem Karaba, Ramazan, e, Ercan, Berk, Kaan Topçu, Sinan Ulbas, Dark Knight, e, değişik isimler görmüş. Şöyle Ali Kerem, onun dışında bakayım Kerem, Çağan, Karagöz. Buraları hızlandırırım gerekirse ya. Oyunların ustası, Ramazan Ay, Night Team, Light Iron, e, İrem Saraç, Tal, e, Talka Akcan, Furkan altmış dört. Ya Akın Aksu yüz kişi ya şu anda yazıyor herkes zaten. Çağan, Erenay, e, Yüksel, onun dışında Mustafa'yı görüyorum. Berkay, e, Musab, Mustafa, Toprak, Rufat, Sude, Ali Kerem, Fatoş, Kolonel Raf, Berk, Melis, Semra, Akın, B S, Prison, Poseidon, Zeus, Eren, Ayaz, Zaybro, Tan, e, Okul Tuğ ve
Ee, ve buradaki tüm arkadaşlarımıza gerçekten çok ama çok fazla teşekkür ediyorum. Nafiye oku oku bitmez yani şu anda. Ee, mükemmel bir şekilde oldu. Umarım sizler de bu videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle nur yüzümü görmeniz için tam ekrana alıvereyim de öyle kapatayım. Hava karardı yemin ederim ya. Ee, böylesine güzel yayınları kaçırmamak için tabii ki abone olup bildirimleri açmayı ne yapmıyorsunuz? Unutmuyorsunuz ki on binde özel on saat yayın açmayı planlıyorum ve bu yayın esnasında da deli gibi para dağıtacağım. Yani onu söyleyeyim, şimdiden abone olun ve bildirimleri açın. Kalın sağlıcakla ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.